Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda Çanakkale Savaşları'nın yaşandığı tarihi Gelibolu Yarımadası'nda yüz altı yıl önce batan yabancı savaş gemilerinden biri olan Louis Batığı'nı ziyaret edeceğiz. Dalışımı B M Dive Ali Hoca ile birlikte gerçekleştiriyorum. Louis Batığı Kabatepe Limanı'na altı nokta dokuz deniz mili uzaklıkta bulunmaktadır. Suyla koyunun içerisinde Büyük Kemikli Burnu'na yakın popüler bir diğer dalış noktasıdır. Batık düz kumluk bir zeminde on dört metreler civarında bulunmaktadır. bin dokuz yüz on üç yılında üretimi tamamlanarak suya indirilmiş ve Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ile yetmiş üç personel ile Çanakkale'ye gönderilmiştir. otuz Ekim bin dokuz yüz on beş öğleden sonra suyla koyu önlerine diğer gemilerin yanına demirleyen Louis'in çıpası akşam saatlerinde kuvvetlenen lodos nedeniyle taramaya başlamıştır. Louis'in kıç tarafı demirli bir römorkör gemisiyle çarpışmıştır. Yan yana gelen iki gemi de kıyıya doğru sürüklenmeye başlamış. Saat yirmi otuzda gemiler birbirinden ayrılsa da Louis karaya oturmuştur. Makine ve kazan dairesi su alan Louis'ten birkaç gece içinde tüm cephane ve erzak tahliye edilmiştir. Bu zaman zarfında Türk topçusunun gemiyi fark etmemesi için gemi kayalar ile aynı renge boyanmıştır. Bütün çabalara rağmen Louis gemisinin arka tarafı kırılmış ve enkaz haline gelmiştir. Askerlerin tatlı suya ulaşması amacı ile arıtma gemisi olarak kullanılan Louis'in en belirgin kısımları da Yarrow marka buhar kazanlarıdır. seksen iki metre boyunda olan geminin kırk beş metrelik kısmı zaman zarfında sığlıktan sürüklenmiş ve olduğu konuma ulaşmıştır. Geri kalan kıç bölümünün akıbeti ise belli değildir. Louis batığı kumluk bir zeminde bulunduğundan batığın bir kısmı kumun altında kalmıştır. Bu yüzden geminin diğer bölümlerine ulaşılamamaktadır. Batığın uç bölümünde bir kopuk mevcuttur. Bunun da batarken gerçekleştiği düşünülmektedir.
Çanakkale'de gerçekleşen bu büyük savaşın izlerini hala bu batıklarda görmekteyiz. Aynı zamanda bu batıklar dünyanın her yerinden dalgıçları da bölgeye çekmektedir. Bu batıklara dalış yapıldıktan sonra kalan zamanınızı da çok yakın konumda bulunan şehitlikleri de ziyaret edebilirsiniz. Karaya çıkan askerlerin tatlı su ihtiyacını karşılamak amacıyla kullanılan bu buhar kazanları geminin en sağlam durumda olan bölümleridir. Buhar kazanları artık denizle bütün olmuş ve birçok deniz canlısına da ev sahipliği yapmaktadır. Buhar kazanlarında bulunan ufak yerleri bile deniz canlıları yuvaya dönüştürmüş. İşte bunlardan biri de mığırı balığı. Onu saklandığı yerde görüntüleme şansı buluyorum. Sarı deniz süngeri ve lapin balığı. Batık kumluk zeminde olduğundan dalış yaparken zemine çok yaklaşılmaması gerekmektedir. Aksi takdirde görüş oldukça kötü hale gelebilir. Buhar kazanlarının arasında bu kez istakoza denk geliyoruz. Kazanların içlerini de tamamen deniz canlıları kaplamış durumda. Bu batıklara dalış yapınca insan gerçekten büyüleniyor ve hiç buradan ayrılmak istemiyor. Bölgede dalış yapmadığım on iki batık daha mevcut. Zaman içinde bunların da görüntülerini sizlerle paylaşacağım.
Dalışımızın sonunda batağa son kez bakarak çıkışımıza başlıyoruz. Anı ölümsüzleştirerek bizi bekleyen teknemize ulaşıyoruz. Umarım beğenerek izlemiş ve keyif almışsınızdır. Sevgiyle kalın.